Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün e, Roblox'umu sildim ve her şeyimi en baştan yapacağım. Yani sizinle birlikte yapacağım. Karakterimi, her şeyimi sizinle birlikte yapacağım. Şimdi Play Store'dan gireyim. Evet arkadaşlar, yükleniliyor. Hadi hadi yüklen artık. Evet arkadaşlar, yüklendi. Şöyle göstereyim. Açıyoruz. Ve her şeyimiz en baştan. Kaydolalım. Şimdi ismimi falan her şeyimi yazayım. Evet arkadaşlar, kaydolduk. Evet arkadaşlar, giriş yaptım. Ve işte hesabımız oluştu. Parkurlar var. Yepyeni her şey var. Şimdi ilk öncelikle buradan geliyoruz. Karakterimizi ilk öncelikle bir düzeltelim. Evet arkadaşlar, girdim. Buradan hemen bunu alıyorum. Linlin'e. Sonra buradan Katie Lamin Woman'i de alıyorum. Sonra geliyoruz arkadaşlar, bir tane daha vardı. Ama onu göstermemiş arkadaşlar. Neyse, bunun saçları her şey bize lazım arkadaşlar. Tamamdır, aldık Linlin'i de. Ama kesinlikle bunu seçiyoruz. Body'den hemen rengimi bu yapıyorum. Sonra geliyorum arkadaşlar. Linlin'in saçını aldım. Bakın burada ücretsiz saçlar da var. Ama ben onlardan almak istemiyorum. Evet arkadaşlar, buradan kafası en küçüğü oluyor. Gördüğünüz gibi tipler böyle. Ben böyle şeyleri mesela sevmiyorum. Ben şunu alacağım. Şöyle. Şu da olabilir. Bunu da beğendim. Güzel.
Ben bu yapacağım arkadaşlar. To, e, ter, Tertis'ten bir şey yapmayacağım. Buradan da bir şey yapmayacağım. Yani burada komple bir şey yapmıyorum. Buradan hemen boyumu uzun yapmıyorum. Bunu da yapmıyorum. Kesinlikle bunu yapıyorum. Burada bunu incelteceğim arkadaşlar. Evet, böyle yaptım. Ama boyum niye bu kadar uzadı ya? Neyse arkadaşlar, buradan yani bir şey anlamıyorum ben bundan. Evet, geliyoruz şimdi. Buradan bir şey almayacağım. Hemen üstümüz olarak şundan alalım. Bakalım bu yakışıyor mu bana? Yok, yakışmıyor arkadaşlar. Ben şunu alacağım. Şunu alacağım arkadaşlar. Bir de hemen şuradan hmm, buradan bir şey almayacağım ya da vazgeçtim. Şimdi buradan da bir tane şeyim vardı ya. Heh, şunun şunu alıyoruz arkadaşlar, kombin olarak kesinlikle bunu alıyoruz. Ve bakın böyle bir tane altımız oluyor. Ama ben bunu kullanacağım arkadaşlar. Siz istediğinizi kullan kullanabilirsiniz. Bu benim karakterim, adı üstünde, yani ben yapıyorum. Şuna da bir bakalım. Evet, şuradan siz görebiliyorsunuz ama ben göremiyorum. Evet, bu yapacağım galiba. Aynen, çünkü tek hem bu kaldı arkadaşlar. Gel buradan da bir şey almayacağım. Buradan hiç yani alsam bile boş. Evet arkadaşlar, bir şey unuttum. Evet. Her zaman bunu alırım arkadaşlar. Bunu çünkü çok seviyorum ben. Evet, şöyle karakterimizi de yaptık arkadaşlar. Şimdi geldik Brookhaven'dan yapacağız. İnternet yüklensin. Of internet. Of. Yam. He, bir de arkadaşlar eğer parkur şeyleri falan istiyorsanız hemen size göstereceğim. Niye böyle oldu? Ha. Yeniden yüklendi hesabım arkadaşlar. Şimdi buradan Brookhaven'a giriyoruz. Ve burada da karakterimi yapacağım arkadaşlar. Sizinle birlikte seçeceğim. Eski karakterim yani oldu.
Neyse arkadaşlar, sesini kıstım. Evet, şimdi geliyoruz yeni karakterimizle. Bu ses ne ya? Uf, neyse. Arkadaşlar buradan üstümüzü altımızı değiştireceğiz. İlk öncelikle alt olarak arkadaşlar ben buradan zaten her zaman değiştiriyoruz yani. Her şekilde değiştiriyoruz. Altımızı üstümüzü. Evet, yaptım. Hmm. Evet arkadaşlar, e, o zaman bir tane ev alıp yapalım. Evet arkadaşlar, ev alıp geldim. Oy. Bu ne ya? Karıştı her şey birbirine. Ay bu ne ya? Üf, çok değişik şeyler oldu. Neyse arkadaşlar. Şimdi hmm, buradan güzel bir alt bulursam alacağım. Bak bu güzelmiş mesela arkadaşlar. Bunu beğendim. Fena değil. Of, internet çok yavaş ya. Normalde hızlı olur ama nedense şimdi olmadı. Arkadaşlar bu mayoymuş. Daha yeni öğreniyorum. Arkadaşlar yo, her şey olsun. Ama şu kıyafet neden değişmiyor? Heh, şükür. Şükür arkadaşlar. Evet, buradan yeni e, şeyler de geldi. Üstler, altlar. Her şey geldi arkadaşlar. O yüzden çok seçeneğim var. Şu da güzelmiş. Üf, neyse. Evet arkadaşlar, bu. Bir de şunu da beğendim. Şöyle şu. Evet, bu. Tamam arkadaşlar. Şimdi ise hemen geliyoruz. Saçımızdan güzel bir saçımızı seçeceğiz. Arkadaşlar şu anda arıyorum e, saç. Evet, arıyoruz. Hala arıyoruz. Hmm. Of. Bu ne ya? Bir saat şimdi açmakla uğraşacağım. Hı. Buralarda bir yerlerde saç alacağım. Şunu alabilirim. Bu güzelmiş.
Sonra bu da olabilir. Şu anda arıyor. Evet, tam istediğim saç. <laughs> Arkadaşlar bu değilmiş ya. Neyse, bu da güzel. Eğer başka güzel bir şey bulursam bunu seçeceğim. Yani bunu seçmeyeceğim. Arkadaşlar buldum. Ve artık karakterim böyle arkadaşlar. Evet, yani başka bir şey bulamadım buradan. Karakterim böyle oldu. Şimdi hemen geliyoruz yüz kısmından arkadaşlar. Yüzümüzü seçiyoruz. Benim her zaman kullandığım bir yüzü var. Onu çok beğenmişimdir her zaman. Bunlar kesinlikle değil. Yani evet arkadaşlar, ben bunu çok seviyorum. Tabii siz sevmeyebilirsiniz ama ben bunu çok beğeniyorum arkadaşlar. Ve yani e, hem tatlı duruyor hem böyle e, güzel, böyle karakterime de yakıştı arkadaşlar. Zaten diğerleri hepsi şey kilitli. Evet arkadaşlar, buradan da bakalım bir şey alacak mıyım? Beğenirsem bir tane bir şey alacağım. Beğendiğim var mı işte, ben de onu arıyorum. Yokmuş arkadaşlar. Çok beğenmedim ben burada bir şey. Buradan inceliyorum. Burada da bir şey yok. Aynen. Evet arkadaşlar, karakterim böyle oldu. Ben çok beğendim. Çok tatlı oldu karakterim. Neyse arkadaşlar, diğer oyunlarda da eğer karakterimi yapmamı istiyorsanız, çünkü sonuçta hesabı sıfırladım. Adopt Me var. Sonra diğer oyunlar falan var. Onlarda da karakterimi yapmayı istiyorsanız arkadaşlar, abone olmayı ve e, like atmayı e, unutmayın arkadaşlar. Bir de eğer istiyorsanız yine çekeyim. Yani yorumlara yazın arkadaşlar. Ee, ben beklerim. Okuyorum zaten. Neyse arkadaşlar, e, videom bu kadardı. İnşallah beğen, beğenmişsinizdir. Neyse, görüşürüz.